Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak bugün Beylikdüzü'nün farklı bir köşesindeyiz. Kavaklı bölgesindeyiz. Çok güzel bir firmayı ziyaret ettik. Garip Çağla. Ekranlarımıza biraz sonra gelecek olan görüntüler eşliğinde yanımıza da bu işletmenin kurucusu, bu güzelim çiçek bahçesini diyelim, her türlü ağacından çiçeğine, meyvesine kadar birçok ürünü bir araya getiren, bunları da biz ekranlarımızda sizlerle ulaştıran değerli büyüğümüz yanımızda. Öncelikle amca sizi bir tanıyabilir miyiz?
Adım Garip Çağla.
Firmanın ismi sizin isminizle özdeşleşmiş bu arada.
Evet, aynı.
Ee, birçok ağaç var, çiçek var, güzellik var.
Garip Çağla. Var, var.
Kısacası aradığımız bütün güzellikler burada diyebiliriz.
Hepsi var. Burada ne istersen olabilen her çeşitten var burada.
Ama öncelikle biz sizi tanıyalım. Ee, kaç yaşındasınız? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
bin dokuz yüz kırk altı. on iki yaşımdan beri bu işi yapıyorum.
on iki yaşınızdan beri bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Beylikdüzü ilçesinde kaç yıldır yapıyorsunuz?
Beylikdüzü ilçesinde otuz beş sene oldu.
otuz beş yıldır. O zaman biz de Beylikdüzü nokta com nokta tr ve bugün buraya ziyarete gelen dostlarımızla birlikte öncelikle Babalar Günü'nüzü sizin kutluyoruz.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Babalar Günü'nde bir araya gelmiş olduk.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ee, elinize sağlık diyoruz. Gerçekten e, çok e, verimli şeyler gördük burada.
Teşekkür ederiz.
Yani şaşırdık diyebiliriz yani.
İnşallah hepsinin var.
Ee, biraz topraktan bahsedelim isterseniz.
En güzel toprak insanlardan iyi. Çiçekler insanlardan iyi. İnsanları bakarsın bakarsın o güne sırtını çevirir sana. Olmaz. Doğru mu?
Ee, bir aile şirketisiniz gördüğüm kadarıyla.
Bizim aile aile.
Çocuklarınızla beraber yapıyorsunuz.
E, evet. E.
Toplamda kaç kişiyle bu burayı bu hale getirdiniz?
Bizim mi?
Evet.
Bizde benim dört tane torun var burada. Onlarla başka yerde fidanlıklarımız var, çocuklar var orada. Devam ediyoruz işte. Selim Paşa'da. Kıyı kentin karşısında. Fidanlığımız var yani orada. Onları devam ettiriyoruz onları.
Şimdi e, Garip amca, e, müşteri kitleniz olarak e, çiçekçiler üretim yapıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Çocuklar da aynı. Hep aynı işi yapıyor. Evet, evet, evet. Çiçekçiler. Bütün İstanbul'un her tarafına hükmediyoruz yani.
Çok güzel. Peki bir de şöyle bir şey sormak istiyorum ben.
Buyurun.
Diyelim ki çiçekçilere satış yapıyorsunuz ama ben de Beylikdüzü ilçesinde yaşayan sıradan bir vatandaşım.
Evet, evet, evet.
Yerinizde e, işlek bir yolun üzerinde, Kavaklı'dan Kavaklı'dan e, Yakuplu'ya giden bir yol üzerinde aracımla durdum, istediğim çiçeği de alabiliyor muyum ben de?
Tabii. Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Hemen.
Sorun yok yani, illa çiçekçilerin olması şart değil diyorsunuz.
Hiç, hiç. Yok canım burada. Her şey var. Yok, yok diye bir şey yok.
E, bir de ben içeride e, çiçeklerle ilgili ilaçlar ve e, toprak gördüm.
Onlar vitamin ilaçları var.
Ona da bir değinelim.
Ağaç, bitkilerin toprakları var. Hani çiçekleri değiştirecek ya müşteri, ya, büyük saksıya alacak, ufağını yapacak. Onlar var. Ne istersen var burada.
Peki bir şey daha sorayım. Diyelim ki ben E, evimin çiçeklendirmesini, peyzajını yaptıracağım.
Tamam.
E, bu hizmeti de veriyor musunuz?
Tabii tabii. Hepsini. Var bak mimar gidiyor oğlan.
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Yapacak.
Buradaki güzellikleri evinize yansıtmak istiyorsanız biz hazırız diyoruz.
Tabii daha güzelini. Daha güzelini tabii.
Daha güzel.
Daha daha güzel dört dörtlük olaraktan.
Divar, dekorasyonu biz yaptık. Çocuğuyum. Bülent Çağlar benim ismim. Ee, İstanbul'da doğdum, Eyüp Sultan'da, ama Kavaklı'da büyüdük. Ee, yaşım da elli dört. Doğduk büyüdük, biz bu işi yapıyoruz. Başka bir sanat bilmeyiz biz. Sadece çiçekçilik yapıyoruz. Borusan'ı biz yaptık. Büyükçekmece Belediyesi'nin Ali Çebi zamanında biz yaptık peyzajını. Ee, Tıraşoğlu zamanında biz yaptık. Ee, Ekrem Başkan zamanında yine yardım ediyoruz belediye işlerine, çiçeklerine. Ee, şimdi Esenyurt Belediyesi'ne çok miktarda çiçek vermiştik zamanında. Necmi Bey'e, ondan sonra Gürbüz Çapan'a. Ne bileyim yani burada bütün karakollara, bütün camilere benim babam yardım eder. Çiçek, ağaç, meyve ağacı, süs ağacı. Biz milliyetçi insanlarız. İlk Türk bayrağını burada diken bizim ailemizdir. Biz kimseye, kimseyi insan ayırt etmemişiz.
Hepsinden önemlisi de şehrin merkezinde bir güzellik yaşatıyorsunuz burada.
Evet, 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 evet. Biz burayı inşaat yapmak istedik ama babam buna razı gelmedi. Dedi biz çiçekçiliği devam ettireceğiz. İmamoğlu da geldi, girdi devreye. Dedi ki Hacı abi ne diyorsa öyledir. Yani biz, bizim kararımız, biz inşaat yapmaktan taraftık ailecek. Babam istemeyince biz de onu kırmadık. Yine çiçekçiliğe devam ediyoruz. Büyük oğlum Hollanda'dan ihracat yapıyor. Küçük oğlum işin organizasyonu yapıyor. Kızım muhasebe şirketin işlerine bakıyor. Kardeşimin birisi Mısır'dan saksı getiriyor. E, bir kardeşim Selim Paşa'nın orada, ışıkların orada çiçekçilik yapıyor. E, İzmir'de babam mal diktiriyor Ödemiş tarafında. E, İzmir'de de üretim yaptırıyoruz. Bursa'da Kestel'den üretim yapıyorlar, bize getiriyorlar. Benim ailemin hepsi, babam ta Eminönü'nde yeni caminin dibinde büyümedir. Arnavutlar vardı. E, İskender Duriç bizim dostumuzdur, baba dostudur. Babamın babası pırasa tarlasından pırasa yetiştirip Haramidere'de. Haramidere'de bir şey yoktu ki. Bizim ilk bahçemiz oradaydı. bin dokuz yüz yetmiş ikide orada babamlar çiçek ektiriyordu millete.
Her şeyden önemlisi de e, sevgi.
Sevgi ve sabırla, evet.
Siz sevginizi katıyorsunuz bu işe.
Tabii canım, tabii, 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 tabii.
Biz şimdi çekimlerimizde onu gördük. Bu arada seranızı da gezdik.
Tabii canım. Tabii, tabii canım.
Gerçekten e, çok kaliteli e, ürünler var.
Tabii. Bizim bah- bahçede bir tane sigara izmariti bulamazsınız. Bir tane çöp bulamazsınız. İnsanlar sigarayı içiyor, yola atıyorlar. Bunlar iyi bir şey değil. İnsanlar çiçek diksinler. İnsanların stresini atmak için toprakla uğraşsınlar. Bizim aşağıda iki buçuk dönüm sebze bahçemiz var. Sade millete götürüp caminin orada dağıtıyorum. Kahvede, şeyde insanlara meyve dağıtıyorum. Niye? İnsanlar görsün, bizi sevsinler diye.
Şimdi toprak deyince e, biz de az önce bir başka büyüğümüzü ziyaret ettik Beylikdüzü'nde.
Tabii canım.
E, Halil İbrahim Türkgenç'in bahçesindeydik.
Türk Türk genci, onu, onu da biz bahçesini biz yaptık.
Sağ olsun bahçesine e, birçok ürün dikmiş.
Tabii.
Biz de güzel güzel yedik, topladık şu anda.
Tabii. Tabii canım, biz, bizim ağaçlarımız onlar.
Evimize götürüyoruz o zaman.
Onlar bakın baba babam bize miras sadece diyor sevgi ve sabır bırakıyor.
Bak bu da bir tesadüf oldu.
Bir de yer, mülk bunlar diyor boş geçici şeyler. Benim babam burada e, insanlara teşvik etmek için o zamanki zamanlarda benim babam arabamın anahtarını vermişti. Cami başkanı Hacı Ferşat'tır burada. Ferşat Seyhan'dır. Babamın dostudur. Ondan biz ilk yeri almıştık, ilk tarlayı. O zaman biz Kavaklı'ya geldik, yerleştik. İstanbul'da babam betonlaşmaya karşıdır. Babam diyor ki herkes yeşillik olsun. Herkes yeşil yapsın. Aa beton, her yer beton. Başkan Allah var, Yeşil Vadi'yi yaptı da e, Ekrem Bey. Yani bu şey değil yani, güzellik yapan herkese bir saygı duyuyoruz.
Öncelikle e, Beylikdüzü nokta com nokta tr ve LONCA MEDYA izleyicilerimiz, özellikle çiçekçilerimize sesleniyoruz. Peyzaj firmalarımıza sesleniyoruz.
Buyursun gelsinler.
E, ürünler için çok uzağa gitmenize gerek yok.
Yok.
beş dakikalık bir mesafede Garip amcanın yanına geldiğiniz zaman, Garip Çağla amcanın, bunun bahçesini gezdiğiniz zaman zaten kendiniz karar vereceksiniz. Çünkü aradığınız her şey en iyisinden en kalitesine kadar burada mevcut.
Be- benim babam bir dut dikmiştir arkada. Bitlis Ahlat dutudur o. Kanser hastalığına birebir. Herkes gelip yiyebilir. Babam diyor sebil. Gelsin herkes yesin. Vişneden herkes yesin. Ne olacak ki? Bir parça meyve. Ben alıp caminin önünde herkese dağıtıyorum. Kahvede herkese erik dağıtıyorum meyve. Niye? Babam diyor ki dağıt. Ben istesem onları parayla satabilirim. Ama babam diyor ki satamazsın. Benim malımı götür dağıt diyor. Herkes yesin diyor zebil. Niye biz insanlara yardım ediyoruz? Babam kimseyi ayırt etmez. Alevi, Sünni, şu, bu. Kimseyi ben görmemişim ki babam desin ya sen necisin. Niye diyorum baba? Der ki herkesin Allah için, şeyi olduğu için kimseyi ayırt etmeye hakkımız yok.
O zaman e, Garip amcaya şöyle bir soru soralım. E,
Tamam soralım.
Tabii.
Garip amca, biliyorsun metal blokların içinde yaşıyoruz artık.
Buyur. Buyur. Evet.
E, çocuklar da şimdi yetişiyor ama birçoğu e, az önce benim oğlum benim oğlum az önce e, ben dedi inekleri hiç görmemiştim,
Ha, dur.
Nereden tanıyacak?
bugün inek gördüm dedi.
Nereden tanıyacak inekleri adam?
E şimdi değil mi? Yani biraz da buraya değinelim.
Tanıyamaz.
Yani toprağın öneminden bahsettik.
Daha öneminden, nereden, nereye?
Ağaçlarımızdan bahsettik, güzelliklerimizden bahsettik.
Nerede? Nereden nereye? Allah'a çok şükür.
Çocukların yani en azından insanlar evlerinde ne yapabilirler? Bu çiçeklerle nasıl bir şey üretebilirler? Küçük bir alanda neler yapabilirler?
Vallahi en güzel şeyler gelip domates ekiyor, balkonuna çiçek ekiyor, her şey. Yani istedikten sonra hani seversen oluyor.
Sevmezsen zaten ona bedava da versen sevmez o.
Bu arada öncelikle hoş geldiniz. Sizi de bir tanıyabilir miyiz?
Sağ olun. Teşekkürler. İsmim Emrullah Çağla. E, otuz altı yaşındayım. Ben de en büyük torunum. E, şu anda işte Hollanda'dan, İtalya'dan ithalat yapıyoruz. Bütün e, çiçekçi arkadaşlara ithal bitkilerden toptan vermek için.
Babalar günü için herkes gelip alabilir.
E, inşallah Hollanda'daki e, mezatı
Her şey bizde ucuz.
Evet, bu arada bu arada çiçeklerimizi de şöyle görüntüye alalım.
Türkiye'ye çağırmaya çalışıyoruz. Evet. İşte bunları ithal ediyoruz.
Ee, az önce ben ustama sormuştum ee, çiçek olarak. <laughs> O da bunu
Evet.
Bir
söylemişti.
Aha, aha.
tanesi sana, bir tanesi abiye.
Ee, çok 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 teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Evet, devam edelim.
E, bunlardan ithal ediyoruz Hollanda'dan. İşte bilimum İtalya'daki dış mekanları ithal ediyoruz çiçekçi arkadaşlara. Onlar bizden toptan alıyor. İşte Hollanda'daki ithal mezatı İstanbul Beylikdüzü'ndeki Kavaklı'daki merkezimizde buluşturacağız. E, burası aşağı yukarı
Onları koyma da.
Yo yo görsünler görsünler. Halk görsün.
e,
Bu arada çiçeklerimizi biraz şöyle dengeleyelim, daha iyi olacak. Evet.
yani burasını aşağı yukarı iki bin yedi yüz elli metrekaresini kapalı alan yapacağız. İstanbul'a, e, Türkiye'deki, Hollanda'daki mezatı aynısını İstanbul'a kurmaya çalışıyoruz şu anda. Bütün anlaşmalarımızı yaptık. E, bu sene yüz tır e, malımız gelecek Allah'ın izniyle. E, tabii bunu bütün Beylikdüzü halkı da aynı çiçekçilere toptan fiyata verildiği gibi onlar da alabilir. E, amacımız burada bütün marketlerin e, şeylerini kırmak, e, sadece üreticiden almak. Bunu hedefliyoruz. Şimdi hedeflerimiz burada. Bunların anlaşmalarını da yaptık. Bütün herkes gelip alabilir. Başka bir şeyimiz yok.
O zaman bölgemizdeki bütün çiçekçiler zaten e, yayınlarımızı izleyince bunları görecekler.
Tabii tabii hepsi. Hepsi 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 bizden zaten e, alıyorlar. E, geliyorlar e, yavaş yavaş. Zaten işte şu anda üç tırımız inmişti. Birisi Mersin, birisi e, Adana'ya olmak üzere çiçekçiler e, verdik. Şu anda gene iki tırımız indi. E, yarın da iki tır inecek Allah nasip ederse pazartesi itibariyle onların da satışını sunacağız.
Bir de meraktan soracağım. Şununla ilgili biraz bilgilendirme yapabilir miyiz?
Bu orkide e, kalpli dediğimiz, çember dediğimiz bir orkide. E, bu Hollanda'dan ithal ettiğimiz bir cinstir. E, değişiktir. E, şey, yapısı da sağlamdır. E, bütün e, evlerde falan yetişebilir. Herkesin rahatlıkla bakabileceği bir cinstendir. Bu böyle bir şeyimiz var. Bir de burada normal tek dallı dediğimiz orkidelerimiz var. Bunlar da bütün e, Beylikdüzü halkının, bütün çiçekçilerin özellikle sattığı, birbirimize hediye götürdüğümüz nadir orkidelerden bir tanesidir. Bu da devamlı alınıp e, bakımı falan kolaydır. Bakılabilir. Bir sıkıntı çıkaracak bir bitki değildir. Hastalanmaz kolay kolay. Güzel bir orkidedir bu da.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Gerçek anlamda e, böyle bir yeri görmek bizi de öncelikle şaşırttı.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, evet.
Gerçekten şaşırdık. Yani ama her şeyden önce e, Garip amcamızla bir araya geldik.
Evet. E, o da
Teşekkür ederim.
E,
Sağ ol. Allah razı olsun.
duayen.
top, toprağı çok seven bir insan yani.
Duayenler tabii. Evet, duayenler.
Bu arada <laughs> evet
Evet.
Bunlar da saksumalar, bunlar insan vücudunu canlandırıyor.
e, iz,
Bu saksumalar.
evet bu arada masamız da bayağı bir çiçekle dolmuş oldu.
Evet. Evet.
E, çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Sağ olun.
Çok çok mutlu olduk Garip amca. Ben seni gerçekten tebrik ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Ee, çocukların, torunların gerçekten bu işe senin kadar gönül vermişler.
Sağ ol. Sağ ol. Seviller. Hepsi.
Ee, çok mutlu olduk senin gibi bir amcamızla tanıştığımıza.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Toprağı sevmek, ağacı sevmek, çiçeği sevmek bu olsa gerek.
Bekleriz. Buyurun gelin. Tabii. En güzel şey.
Evet.
Bir de Beylikdüzü'ndeki halkın çiçekleri tanımadığı, hayvanları sevmediği. Ben su kovaları kesip koyuyorum sağa sola. Ekmek toplayıp köpeklere dağıtıyorum. Bunlar hepsi iyi şeylerdir. Yani insanlar çiçeklere dokunsunlar, toprağa dokunsunlar.